Burada asıl amacımız çiçek üretmek. 3 senedir de güzel bir şekilde çiçek üretimi sorunsuz bir şekilde devam etmekte. Bunun yanı sıra topraksız tarıma biraz merak sardık. Ve günümüz şartlarına da artık gerektiği için topraksız tarım denemeleri yapmaktayız şu anda. Çeşitli olarak biberimiz var, domatesimiz var, kavun ve hıyar fidelerimiz mevcutta. Şu an güzel bir şekilde devam ediyor. Yaklaşık bir 20 gün oldu dikimler yapılalı. 5 litrelik saksılara ektik. Şu ana kadar herhangi bir sorun da yaşamadık. Sulama, gübreleme kontrol bir şekilde devam etmekte. Şu an sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Toprak tarım yapmadaki asıl amacımız bölgenin toprakları çok ağır, kirli yapıda. Bundan dolayı biz toprakta sorun yaşamamak için torf ve kokopit karışımı bir toprak hazırladık. Bitki için de çok güzel bir durumda, hiçbir sorun da yaşamadık. Şu an gayet başarılı gidiyor. Eğer bu sene başarılı olursak seneye daha da artırarak devam etmeyi düşünüyoruz. Normalde ağaç başına bizim hedefimiz 10-12 kilogram. Ama bunlar aşırı çeşitler olduğu için bir saksıda iki tane ağaç görev görmüş olacak. Çift gövde olduğu için. Yaklaşık olarak 20-25 kilogram arasında verim bekliyoruz domatesler için. Yaklaşık olarak arada %50 fark var. Ama buradaki asıl, hani bizim asıl hedeflediğimiz nokta toprağın yapısı çok kötü. Topraktan daki sıkıntıyı çözebilmek için bunu yaptık. Ama onun yanı sıra da hem verim olarak hem de burada daha uzun dayanabileceği için yani yaklaşık %50 bir daha fazla hem yerden hem de kaliteden dolayı %50 bir randıman farkımız olacaktır.